Bê pere çû ku ez hem be iş rûyê te jî tînî çend
İş, iş zor. İş zor.
Îro sê çar roj çêbû.
Meriye ve dirmana mı?
Ha giş liman.
Tamam. Hadi Kadir selameti bak. Meriye ve dirkür bravo kesey.
Dojo.
Düm abi. Yek mi abi?
Ya Ahmet Halit mı? Çu. Ha.
Çünkü
Anlam Hüseyin.
Ha yani jerkan içinde.
E, tamam.
E, tamam. Umut Kervanı Platformu Ergani Kardeşler olarak her ay düzenli periyodik olarak yaptığımız yardımlar Mart ayında da dokuzu Suriyeli aile olmak üzere toplam yirmi yedi aileye gıda yardımında bulunduk. Gıda paketlerimiz altmış ile yetmiş T L arasında miktarları değişiyor. Fakat bu konuda şunu da belirtmek istiyoruz ki bizde özellikle Mart ayında işsizliğin en fazla olduğu bu aylarda fakir insanların, yoksul kişilerin onlarca aile bize başvuruda bulunmuştur. Fakat maalesef hepsinin ihtiyacını karşılamaktan yetersiz kalmışızdır. İşte bundan dolayı şu anda yaptığımız yardımlar genel olarak dernek üyelerimiz ve gönüllülerimiz tarafından yapılmaktadır. Fakat hayırsever esnaf kardeşlerimizde de talebimiz şudur ki hakikaten ihtiyaç sahibi aileler, kişiler ilçemizde çoktur. Genel olarak ilçemizdeki yoksul aileler tarım işçiliği olarak çalışıyorlar. Bu mevsimde de tarım işçiliği daha başlamadığı için hakikaten mağduriyetleri, mağduriyetleri had safhadadır. Bundan dolayı hayırsever kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, esnaf kesimlerimiz biraz daha duyarlı olup bizimle irtibata geçerlerse inşallah Teala bu konuda daha fazla mağdur, muhtaç, yoksul ailelere ulaşırız. Şunu da belirtmek isterim ki hakikaten biz mağdur, fakir ailelerin kapısını çaldığımız zaman içeride kim o diye ses geldiği zaman bizler kardeş de dediğimiz zaman inanınız ki çocukları yağmura susamış çiçekler gibi hemen yüzleri açılıyor, kapıya koşuyorlar ki biliyorlar ki bir umut kapılarına gelmiştir. İşte bundan dolayı Yapılan yardımlardan dolayı tüm kardeşlerimiz Allahu Teala hayır ve hasenatlarını dergahından kabul buyursun. Allahu Teala ecirlerini kat kat versin. Mallarına bereket koysun. Ahirette kendilerine azık olarak hazırlasın inşallah Teala.
Ee, Abdullah Abdullah Ahmet Sengafı.
Ahmet Abdullah kardeşim.